Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Like atmayı unutmayın. Size çok seviyorum. Abone şimdi de gelelim.
Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne oynayacağız biz?
Saklambaç.
Evet, bugün saklambaç oynayacağız. İlk kim ebe olsun İsra?
Evet.
Tamam, hadi say. Arkadaşlar İsra yine burada sayacak. Burada. Değil mi?
Evet.
Videomuza geçmeden önce kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Aşağıdaki, aşağıdaki kırmızı tuşa basın.
Baktık.
Hadi bir abone sonra yirmi oluyoruz. yirmi abone oluyoruz.
Kaç derece?
Hadi arkadaşlar, size güveniyorum. Hadi İsra sen say şimdi burada.
Bak. Kaç derece sayayım?
ona kadar böyle bir, iki diye, tamam?
Bir.
Arkadaş yavaş yavaş ama. Arkadaşlar nereye saklanayım? Şuraya saklanayım.
Hayır, hayır.
Ebe. Üzülme. Üzülme İsra. Aşkım üzülme. İsra. Bana bakar mısın?
Bu buraya saklanayım mı?
Tamam, hayır saklanamazsın. Sana şimdi bir şey diyeceğim. Bizi seviyor musun?
Seviyorum.
Ne kadar?
Çok.
Tamam o zaman şimdi ben ebeyim. Sen say, tamam mı? Ay ben saklanıyorum.
Tamam abi.
Aa, ben ebeyim, sen saklan. Hadi ben hayır. Hayır ben ebeyim.
Abi doğru size saklanayım.
Hadi ben sayıyorum. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Aynen arkamızda olmasa bu saklanmayan ebe. Acaba nerede bu İsra arkadaşlar? Burada mı? Burada yok. Burada mı? Burada da yok. Sonra burada da mı? Burada da yok. Burada mı? Burada da yok. Burada mı? Burada da yok. Ah, ses geldi dolapta. Bir bakalım bakalım dolapta biri var mı? Buraya bakak. Bakalım burada kimse yokmuş. Açak bir. Şöyle bir açalım. Bakalım burada.
<laughs>
Seni bulduk.
Evet,
Aa, ayağım, ayağım acıdı. Ay, ayağım. Ya. Johnny.
şimdi ben.
Tamam.
Kaç derece sayayım?
Ona kadar. Ama yavaş, çok yavaş say, tamam.
Bir, iki, üç, dört mü?
Evet. Çok yavaş say ama. Arkadaşlar bakın buraya gireceğim. Bakın. Bakın buraya. Yatağın arkasına gireceğim. Girdik arkadaşlar. İsra şimdi buradan gelecek.
Aa, pardon.
Buradan gelecek.
Kardeşim baktırıyor. Hemen nereye bakayım, orada mı?
Ya hemen ben ebileyeceğim. Hemen. Arkadaşlar İsra beni burada bırakıp gitti.
Evet. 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 Evet.
Ya tamam. Şimdi sıra bende.
Evet. Nereye saklanayım? Hı? Buraya saklanayım mı?
Hadi ben sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Önüm, arkam, sağım, sola, saklanmayın ebe. Acaba nerede? Yine dolabın içine mi girdi? Burada mı? Yok. Hemen bakalım dolabın içine. Bakalım. Burada yok. Buraya mı girdi? Oy! Ne, nereden çıktın?
Burada.
Masanın altına mı girdin?
Evet.
Tamam. Hadi şimdi el salla arkadaşlara. Arkadaşlar kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Aşağıdaki kırmızı tuşa basın.
Bastık.
Sizi çok seviyoruz. Hadi çak bakalım. Eğer böyle videoların daha çok gelmesini...
Çok hızlı çakacağım.
Ah elim acıdı. Eğer böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız abone olup like atmanız yeterli arkadaşlar. Hadi o zaman el salla. Bye bye. Aşağıdaki, aşağıdaki kırmızı tuşa basın arkadaşlar.
Bastık.
Hadi bay bay.
Bay bay.